Bilemedik. Bilemedik işte ne alacak.
Hasan abi bilir onu.
Burada da var kalmış.
Hı.
Bundan katliam.
Bilmiyorum abi ben orası.
Evet. Burada çok eski şeyler geçmiş zaten ya.
Yazmadı. Bağlantı yavaş diyor. Az internetimiz de yavaş mı çekiyor bilmem ya.
Bazen yavaş ediyor.
Evet. O kadar olsa diyor belki daha iyi çeker.
Tepe orada da yavaş diyordu değil mi?
Öyle mi?
Geldiğimizde canlı yayın yaptı, orada da yavaş.
Ee, ben şu
Ya verici ee,
Kaç, kaç metre vardı? Varsa bir metre kaç var?
yani koyun içinde çekmiyor.
ben o şeye bakalım.
Burada ait çekmiyor.
Bir şeye bakayım abi ben. Bu yattığı yat Bekir abinin yattığı yere.
Ve yine bir göster geleyim.
Bekir'in yattığı yere.
<coughs> Yine bir göster.
İn nerede? İyi. Bekir'in yok bura değil ama bura değil ya. Dur dur. Bekir, Bekir burada yatarmışmış. Ulan yılanların çıyanların içinde ya ya Bekir. Bekir abi bura aynı şey gibi ya. İki oda bir salon gibi.
Evet.
İki oda bir salon gibi bura.
Bir oda bir taraf, bir artı.
Bir artı bir mi?
Ee, sen de abartma.
Ya dışarı yağmur yağdı mı Hasan abi şöyle oluyor bak. Dışarı ıslak da içeride güllüklü yere girdin çok kötü oluyor ama olsun gene de.
He? Gene de şey
İçeri kuru dışarı yaş ya.
Ee,
İçeri girdin mi daha kötü oluyor. İşler biliyorsun, içleri biliyorsun ya.
o zaman şu, şurası bir oda bir salon.
çayımız soğumasın koyalım da.
Hı. Var mı o kadar da?
<coughs> Var var.
Oradan buraya daha iyi. Yeşillerse bana şey değil.
Ha, o zaman şey yapalım bura.
Buraya işte karşı küllüklü koyak işte. Bura inni koyak, bir aşağıda şey var, gök koyak var.
Otur Hasan abi otur gayrı otur.
Oturun anlatın gayrı bana haydi.
Oturun gayrı anlat.
Ee, evet Mehmet abi senin var mı gençlikte bir şeylerin buralarda?
Yok biz şurada aşağıda buralar ekin arası solunda serbest olurdu. Sığıra sığır güderdik. Bir sığır sığır güderdik.
Sığır vardı değil mi? Sığır var.
Sığır vardı, sığır gelirdi bura. O zaman inekler serbestti. İnek köyün içinde de gezerdi. E, ekin arasında da gezerdi. Bağların içinde de gezerdi. İneklere serbest idi. E, buraya sürer gelirdik.
Ne?
Burada otlu yerde güderdik. Ondan sonra şu aşağı şeyde güderdik. Gök koyak vardı. Daha aşağıda bir de Tatipilam koyağı var. Orada güderdik. Kanlıcal'da afın yerine. Oralarda güderdik.
Beş.
Bir ses mi var ya?
Ne? Ne sesi ne?
O ne lan?
Rüzgardır o ya.
Bir ses var ya.
Ulan ne ses olacak? Rüzgar şeyde kayadandır.
Kayadan mı?
Burada
Ya bir ses var be.
ne sesi lan? Oğlum
Lambayı ver adama.
Lamba nerede ya? Lambayı nereye koydun?
ha lamba lan ne sesi olacak? Tilkidir o.
Kedidir o kedi.
Kedi.
Bir ses var ya.
Ulan ne ses olacak?
Lan oturur bir şey yoktur be.
Ya ben bir bakayım.
Niye bak? Ne ses olacak?
Oğlum orada bir şey mi var?
Ne, ulan ne olacak orada?
Oğlum bir şey oturur orada. Lan orada bir şey var
Ulan bir şey yok
O
lan bir.
be.
ne lan? Şşş, Bek Beki. O ne lan?
Ne var oğlum? Lan!
Şşş.
Ulan o ne?
Lan!
Oğlum o ne?
Oğlum bir şey var.
Allah! Ulan o ne?
Allah beterin var.
Lan! Ya bu yana, araban, arabanın yanına, arabanın yanına. Arabanın yanına. Arabanın yanına. Arabaya, arabaya, arabaya. Ne Hasan neredesin?
Arabaya geçin arabaya. Hey! Yürü yürü arabaya. Arabaya git. Canım. Yürü lan boş ver yürü. Ver yürü yürü.